Merhaba arkadaşlar, Müsait gördüğünüz gibi Breaking Point oynuyoruz arkadaşlar. Can derste molasında bile alamadım. Annem izin vermedi. O yüzden arkadaşlar bugün öleceğiz. Ölmeye geldik arkadaşlar. Öleceğiz. Hadi bakalım. Berat Korkmaz YT. Oğlum biz de YT'deyiz ne oğlum? Biz de YT'yiz. Ha, tek sen YT değilsin bu hayatta. 1 milyon tane fazladır bile YouTuber var. Tek sen misin de YouTuber? Sallıyor da olabilir. <clears throat> Hadi birini seçecek vallahi. Anam beni seçecekti lan adam. <laughs> Yemin ederim adam noob sandı. Hadi bakalım kimi seçecek şimdi. Vay kız güzel oyun ya. Oha! Vay vay vay. Kimi seçecek acaba? Bu arada bu Luxuk'u adam çok pro. <gasps> Yemin ederim. O adamla ben kapışacaktım ya. Yani. Ya hayır ya ama abi ekran. Ekran, yemin ederim ekrana ben. Adam kedi fotoğrafı koymuş, onu nasıl koyuyor lan? Ben de koyacağım. Ya adam kedi resmi koyuyor.
Du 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 du. Lokusoku win. Abi bu adam pro. Pro bir de hacker'a geçtim, God'u geçtim, e-sporcu. Adam yani dünya adam Breaking Point'in dünya birincisi olur yemin ederim. 129 kredi mi? Alabiliyor muyum buradan bir skin? Galiba hayır. Abi Lokusoku'ya verin. Lokusoku, Lokusoku. Gönderelim. Ya. Adamsınız. Adam iyi ki AFK kaldı. Hadi bakalım. <laughs> Bakalım. Vallahi kızım keşke adamla kapışmasaydın, ölmek istemezdin. Sen de bıçak fırlat. Aslanım hadi be. Haydi be. Oha. Vay canına. <laughs> Skora bakın Allah'ınızı seversem. Bana hiç vermiyorlar. Vay. Şu adamı seçeceğim. Ne yapıyor? Ha, o adam kalktı. Ama bug oluyor ya. Çok mantıklı yemin ederim. Beni seçmiyorlar adamlar yemin ederim. Şimdi ben yemin ederim. Heh. Bana vermeyin. YouTuber'ım ben. Anneannem öyle diyor da YouTuber. <laughs> Hayır hayır. Ona verin. Ona verin, bana değil. <laughs> Allah'ınızı seveyim. Hayır hayır. Hayır. Olamaz. Ben Vampir Bey. Selam. <laughs> Düşünsenize. Bir anda gerçekten vampir oluyorum. Böyle vampir mi olur ya? Diye sesle. Çok saçma oldu. Ya benim kafamda gezme. Kızım. Döverim ha. Vallahi döverim ha. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kim vuruldu? Kim vefat etti? Ya Lokusuk. Verin Lokusuk ya. En azından adam olmayabilir ama bu gitsin. Oha, yemin ederim. Herkes verdi bu adama. Yazık oldu. Yazık. <laughs> Yemin ederim murder'mış. Yemin ederim murder'mış adam. Arkadaşlar burada oyun oylama da var. Şimdi çabucak bulabilirsem onu. Şaka be. Bakalım. Silah oyunları. Yehu. Kim öldü lan? Iy! Ağlayacağım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Beni Robux'lu gördüler adamlar. Ya ben o kıza ona vurmayacaktım ki. Yani çok kötü. İlk turdan, yani ikinci turdan, hem de en sevdiğim turdan silah oyunundan elenmek beni çok üzdü. Yani çok üzüldüm.
Yani ağlamak istiyorum. <laughs> Yani böyle bir ağlayış yok yemin ederim. <laughs> Tipimi size döndüremem artık. Bütün oyuncularla küstüm. <laughs> Neyse ağlama taklidini keselim. Ne oluyor be? Şehirler arası yolculuk yapmayı ışınlanmayla <laughs> başardım yemin ederim. O anca Brawl Stars'ın map maker yani harita oluşturma yerinde var arkadaşlar. Yani. Bulmayı başardım yani. Mars'a da çıkamazsak şehirler arası yolculuk yapmayı başardık. Buradan bir tane başka moda ışınlanmayı başardık. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadar olsun. Çok güzel bir video oldu. Abi lafımı unuttum yemin ederim ne diyeceğimi. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadar olsun. Çok güzel bir video oldu. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.